Bunlar boşanma evrak. Boşanmak istiyordun. Al, imzala. İmzala. Ne oldu? İmzalasana hadi. Ne bekliyorsun? Rol yapmak kolaydır. Zor olan sürekli yapmaktır. Karakoldaki o rolüne daha ne kadar devam edeceksin? Bu hiç bitmeyecek mi? Ishaani, sana güvenmeme hatasına bir kez düştüm. Bir daha olmayacak. Biliyorum. Birine zarar vermeyi bırak, kötü niyetli bile düşünemezsin. Ailemi onlar senin ailen olmadan önce kabul etmiştin. Benden bir şey sakladığına eminim Ishaani. Ne saklıyorsun Ishaani? Hadi söyle, bunu birlikte çözelim. Söyle Ishaani, neler oldu? Çirak'la kavga mı ettin? Seni öldürmekle tehdit mi etti? Onu kendini korumak için mi öldürdün? Ne oldu Ishaani? Hatırladığım kadarıyla onu yolun kenarında bıraktığımda yaşıyordu. Beni yalandan suçladığını biliyorum. Yani sen bana yalan söylüyorsun. Hakikati söyle Ishaani. Ishaani, bu sessizliğini çocukluktan beri anlayan tek kişi benim. Senin gülüşünün ardındaki acıyı ben anlarım. Ben hizmetçiydim. Beyefendinin önünde hep yere bakardım. Ama onu yine de anlayabilirdim. Yani bana yalan söyleyemezsin. Söyle Ishaani. Ne oldu? Deliye dönmüştüm. Birlikte olduğunuzu duyduğum zaman beynimden vuruldum. Gözlerim karardı. Ve içimden umarım hiç uyanmam dedim. Evlendikten sonra beni hiçbir zaman sevmediğini biliyordum. Benden hep nefret ettin. Beni ne kocan ne de arkadaşın olarak kabul ettin. Ben de bu yüzden senin Çirag'ı sevdiğini kabullenmeye başladım. Ama senin yavaş yavaş beni sevmeye başladığını gördüğüm zaman bir şeylerin değişeceğini düşündüm.
Beni kocan ve arkadaşın olarak kabul ettin. Ben de sayende yaşamak için bir sebep buldum. Aramızdaki bütün yanlış anlaşılmaları ve olayları hallettik. Benim için ayakta durdun, bana iyi baktın, beni bekledin, benimle iki dakika konuşmak için bahaneler buldun. İnsanlar sevdiği kişinin ayak sesini bile tanırmış. Ama sen benim geldiğimi esen rüzgardan bile anlardın. Benim suçumu kendi üzerine aldın. Benim yüzümden insanlar sana sahtekar dedi. Benim için hapse girdin. Bu aşk değil de ne Ishaani? Bana hiç söylemedin ama bunu her zaman hissettim Ishaani. Benimle duygularını paylaşmalısın. Bana söz verdin. Söyle Ishaani. Beni sevdiğini söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.